Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir hem karpuz marmelatı hem de karpuzdan içecek yapacak maden suyu arkadaşlar. Şimdi şöyle dört dilim karpuzumuzu doğrayalım. Karpuzlarımız şöyle iç kısmını cam kavanozuza aldık. Tam dibine varmayalım. Şöyle derin derin keselim arkadaşlar. İçeceği gerçekten çok güzel. Yaz günleri sıcağında serinleten kendi doğal içeceğimiz oluyor arkadaşlar. Şöyle bir dilim daha alalım yeterli. Mahsusdan çok dibine dalmıyor. Hemen bunlar kenarda dursun. Bu karpuzumuzu aldık. Karpuzumun şeylerini yıkadım, kabuklarını. Hiç şey yok arkadaşlar, sorun yok. Şu şekil kenarından ince bir şekilde çıkartalım. Şöyle karpuzlarımın kabuklarının hepsini soydum arkadaşlar. Kenara çekip şimdi şöyle ince ince dilimleyeceğim. Bildiğiniz gibi ben şeyde sevmiyorum fazla tahtada doğramayı. Elimle daha kolay oluyor. Hepsini böyle kare kare küçük küçük doğrayalım. Karpuzlarımı şöyle doğradım hepsini. Şimdi bir tane de içini çıkarttığım kısmından doğrayacağım şöyle. Geri kalanı karpuzun kabuklu hali. Şöyle bir tanesini de içini.
Karpuz o kadar sulu ki arkadaşlar, hem de çok lezzetliymiş. Bunu eminim ki şeyi çok güzel olacak şimdi. Yapacağımız soğuk içeceğimizde. Hı, şöyle hepsini doğramış olduk. Bir tane şu kaldı. Buraya hazırlamış olduğum tenceremin içine hemen soyduğumuz, doğramış olduğumuz karpuz kabuklarımızı boşaltıyor. Şimdi şöyle bir buçuk su bardağı şekerimizi üzerine ilave ettim. Şöyle bir karıştırıp yarım saat otuz dakika bekleteceğim. Biraz erisin. Yarım saat beklettiğimiz karpuz kabuklarımızı görüyor musunuz arkadaşlar? Suyunu salmış bile, şekerimiz erimiş. Hemen ocağımıza altını açıp ocağımıza koyalım. Şöyle kaynamaya başladı karpuzlarımız. Orta ateşte ağzını kapatalım. Orta ateşte pişsin arkadaşlar. Marmelatımız pişene kadar biz de karpuzlu, karpuzlu maden suylu soğuk içeceğimizi hazırlayalım. Şöyle dilimledik. Şimdi robotumuzdan geçirelim arkadaşlar. Yavaş yavaş yapalım, sıçrayacak yoksa suyu. Bakın yavaş yavaş yapınca kenarlara sıçratmadan gayet güzel erittik. Şimdi arkadaşlar bunu süzelim.
Çocuklarınız seviyorsa hiç dışarıdan hazır almanıza gerek yok arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki. İçine limon da sıkabilirsiniz. Ben sıkmayacağım. iki yemek kaşığı şeker katacağım şimdi. Bir de maden suyumuz var içine katacağımız. Şöyle güzelce süzgecimizden geçirelim israf etmeden. Şöyle gayet güzel süzdürdük, yeterli. Hemen içine arkadaşlar burada iki yemek kaşığı şekerimiz var. Şöyle maden suyumuzu da ilave ettik. Bunu da güzelce karıştıralım. Şekerimizi eritelim. Kavanozumuzun altına kalanı şöyle bardağımıza döktüm. İçeceğimiz hazır. Bir bakalım tadına. Gerçekten çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Bol karpuz mevsimindeyiz şu an. Dolabınıza atın, soğuk soğuk yemekleri yanında içebilirsiniz. Hemen geçelim marmelatımıza bakmaya. Şöyle yumuşamaya başladı. Daha bunun biraz daha kaynaması lazım. Şöyle güzelce pişsin. Bakın arkadaşlar rengine. Artık koyulaşmaya başladı. Şimdi ben bunu robottan geçireceğim ama e, bu tavamı yeni aldığım için tabanını hiç bozmak istemiyorum. Pilav tavam arkadaşlar. Hemen şöyle burada kavanozumuz var. Kavanozuma şöyle dökeceğim. Cam kaseme kavanoz dime bakmayın siz. Ben şaşırırım bazen konuşurken. Tamamen sıyırdım şöyle. Bunu robottan geçirin. Bunu tamamen şöyle ezene kadar robotumuzdan geçirelim.
Ne kadar güzel kokuyor arkadaşlar. Bunun da bir on dakika daha kaynayacak. Tamamen marmelata dönecek. Biraz daha koyulaşması lazım. Pilav tavam yeni olduğu için kıyamadım. Bunu da robottan geçirmiş oldum. Evet, gayet güzel oldu. Hemen şöyle geri tavamıza aldım. Şimdi bunun içine iki tane şöyle karanfilimiz var. Çok değil arkadaşlar, iki tane atıyorum. Kokusu yeterli. Bir daha karıştıralım. Ağzını kapatacağım. Kısık ateşte. Şu, şu an altını artık yükseltmeyeceğim. Koyulaştı bayağı. Kısık ateşte bir on dakika daha kaynatacağım. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu soyunca biraz daha koyulaşacak. Marmelatımız hazır. Gayet güzel oldu. Tadı neye benziyor? Balkabağı tatlısına benziyor. Çok da lezzetli. Hemen içindeki şu karanfillerimizi alalım. Kokusu gitti içine. Hemen sıcağıyla kavanozumuza dolduralım arkadaşlar. Dediğim gibi koyulaşacak biraz daha soğuyunca ama biz bunu kavanozumuza sıcağıyla koymamız lazım. Biraz da kahvaltı tabağımıza koyacağım. Ağzını şöyle güzelce kapatalım. Marmelatımız hazır arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.